Şimdi mayonez yapımı efendim en sağlıklısı malum evde yapılan, anne elinden çıkmış olan.
Deneyelim gel.
Çocuklar mayonezsiz patates kızartmasını, işte köfteyi çok yemek istemeyebiliyorlar. Biz de bugün Emrah'la dedik ki hani gerçekten 1-2 dakika içerisinde kaliteli bir mayonez ev ortamında en sağlıklı şekilde nasıl hazırlanır sizlerle paylaşmak istedik bu yüzden.
Bir tane şöyle bir kase varsa tavuğun
Gerekli olan malzemelerimiz 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirkemiz var, 1 tatlı kaşığı hardalımız var, 2 diş sarımsak. Hardal koymayabilirsiniz. Tamamen lezzetlendirmek adına hardalı Emrah içine yazmış. Değil mi? Normalde hardalsız da olabilir.
aslında hardalsız mayonez olmaz. Gerçek mayonez.
Ama işte bu da
Ama bunu kullanabilirler. Seven olur, sevmeyen olur.
hazır ya.
Bu aslında şöyle hardal tohumunu suda bekletip geçirdiklerinde bunu elde ediyorlar.
Tamam.
Yani bunun içerisinde bir katkı maddesi yok.
Katkı maddesi yok. Şimdi hemen başlayalım.
Hemen yapmaya başlayalım.
Hem de çok tüketiyorlar. Bakın evde yapın fazla fazla, bir hafta kadar dolapta saklayabilirsiniz değil mi şef?
Evet, hiçbir şey olmaz.
Hı hı.
Bir yumurta, bir tatlı kaşığı.
Yumurta pişiyor mu diye düşünürseniz efendim sirke ve zaten asit pişirecektir yumurtayı değil mi?
Aynen öyle. İçerisine tuz da ilave edeceğiz. Ben sarımsaklı yapıyorum. 2 diş sarımsak ekledim.
Çok güzel oluyor evet, sarımsaklı.
Kesinlikle öyle. Bir miktar tuz.
Tamam.
Şöyle bir lokmacık hardal.
Hardalımızı bir çay kaşığı diyebiliriz.
Sen sevmiyorsun galiba hardal.
Ben hardalı sevmiyorum. Hardalla hiç aram yok.
Onu fark ettim, o yüzden koymayabiliriz dedin.
Yok, ben yemiyorum zaten.
İçerisine bir çay bardağı da zeytinyağı veya sıvı yağını ekledik.
Koyabilirsin. Tamam. Şimdi kıvamını buldurman gerekecek.
Şimdi yapmam gereken tek şey, bu makineyi içerisine bırakıyoruz.
Yağ zaten toparlayacak efendim yumurtayla buluştuğu için. Böyle hamur haline getirecek onu. Çok iyi çırpmak gerekiyor.
Ve bu şekilde
Yeter mi? Ben biraz onun dilinden anlarım.
yeterli.
Bence biraz daha çırp.
Yeterli Nermin. Yok, şu an çok güzel.
İyi mi?
Aynen öyle. 5 saniyeden birazcık uzun sürdü. Siz yavaş yapın dediğiniz için.
Bak. Çok güzel. Şunun içine koyabiliriz.
Onda.
Hemen geliyorum bir kaşıkla. Onu onun içerisine eklemeye.
Kıvamına bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Ay.
Sadece sıyıralım mı Emrah?
Şunu vereyim ya.
Tavuğu batır ve ye.
Sadece 5 saniye içinde hazırlanmış muhteşem bir
Çok güzel.
Galetalara bak.
mayonez hazırladık. Özellikle bugün yaptığımız patatesin ve tavuğun yanına çok yakışır değil mi Emrah?
Ne güzel bir tarifmiş bu.
Kesinlikle, o yüzden zaten böyle pratik bir mayonez tarifi yapmak istedim.
Hı hı. Marketten alıp dünya para. Ay ne güzel olmuş onlar, yerim ben onları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.